Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoya geçmeden önce söylüyorum ki kanalıma abone olun ve like atın ve videolarımı herkesle paylaşın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum yeniden. Ve videoya geçelim. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Beraber devam ediyoruz yeniden Eggwars'a. Devrek bir cümle kurdum ama başladık arkadaşlar. Ben de kendimde yine bir sıkıntı çıktı. 810 MB diyor en fazla. Kaydetmeyi ona uğraştım. O yüzden videoyu biraz geç başlattım. Yine olmadı ama inşallah videoda sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa da atamayacağım artık zaten. Malum Bandicam'imiz. Arkadaşlar bu haritayı özlediğim için tekrardan yaptım. Yani özleyip özleyip duruyorum. Güzel bir harita. Seviyorum enstrüman haritasını. Enstrümanlar demek. <laughs> Muhteşem İngilizcemi konuşturdum. Miraç gel diyeyim. Miraç trolleyeceğim bakalım. Yiyecek mi? Miraç proluk testi. Gel. Ya yemedin ama. Ama yemedin Miraç. Miraç niye yemedin? Flash TV yiyormuş gibi yap. 50-60 falan yazayım. Zaten öyle. Şuradan yiyormuş gibi yapsana Miraç. Yedi. <laughs> Yanlışlıkla da olsa yedirdik. Ya abi çok proyum ya. Üf. Arkadaşlar o kadar düşük mü çanklarım benim ya? Ben maviye gideceğim. Şöyle bir maviye yardırayım. FPS düşük olunca hızlı yol yapamıyorum. Bir de konuşuyorum üstüne üstlük. Hızlı yol yaparken konuşmayı sevmem. Aslında konuşsam iyi olur. Ah. Oğlum hayırdır? Ha, bu kazmayla doğuyor. Ben de diyorum elinde kılıç var. Oğlum yavaş yavaş. Sende malzeme var bir sürü değil mi? Oğlum bunlar hayırdır ya? Lan! Abi arkadaşlar makro mu var? Kimde 450 ping ya? Delirmek üzereyim arkadaşlar ya. Kimse yardım etmiyor. En çok ping de bende var ha. Oyunda değil de bizim takımdan en çok bende var yani. Yardım edin yazayım. Yardım edin Allah.
Her şeyi tek başıma yapıyorum ama ya. Sıra sıra gitmek oluyor mu arkadaşlar? Direkt dalalım işte. Hiç benimle yürümüyorsunuz. Videoyu çeken ben miyim başkası mı belli değil. Arkadaşlar hemen hazırlanayım. Valla video şey dedim ya 810 MB diye en fazla kapasite. Şimdi tırsıyorum bir anda kayıt gidecek diye. FPS de iyice düştü Allah'ım ya Rabbim ya. Şu FPS beni delirtecek. Abi ha buraları ben kazmışım. Az kalsın kendi kazdığım kuyuya düşüyordum ha. Bak yine düşüyordum ama bunu ben kazmadım. <laughs> Sıkıntı yok, o yüzden düşsem de olur. Elmas kazma diyor. Aynen elmas kazma. Elmas kazma almayı unutuyorum arkadaşlar hep. Aslında üşeniyorum de diyebiliriz yani. Elmas kazma. Neden üşeniyorum onu da bilmiyorum. Hemen dalayım, hemen dalayım, hemen dalayım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ya bir blok daha öteye vurabilsem. Arkadaşlar 5'te. Oo kırdılar lan. Nerede kırdınız oğlum? Ben de alsam mı bir tane? Alayım bir tane. Al, dur diye. Hep elim buraya gidiyor arkadaşlar. Hep. Hemen şöyle yapayım. Arkadaşlar çünkü elmas kazma artık lazım. Taş kazmayla nereye kadar? Taş kazma ne kırar? Kum taşı kırar. Bayağı akıllıyım. Oo red'e gidiyoruz arkadaşlar. Son part zaten çünkü 810 MB demiştim ya. Üçüncü kez diyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İntihar saldırısı yapamadan olamaz. İntihar saldırısı yapmak da aklıma gelmediğine göre bittiniz. Bittiniz. Kırdım. Oğlum hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Hata yaparak ölmek de. Oğlum hayırdır lan? Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.